Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayatınızı etkileyen gizli anıları ve travmalarınızı keşfetmek için güçlü bir teknik keşfedeceğiz. Bu yöntem, sol yumruğunuzu sıktığınızda unutulmuş anıların yüzeye çıkmasına yardımcı olduğunu bulan Amerikalı psikologların araştırmaları ve deneylerinden ilham alıyor. Bu çalışma sayesinde kaygı veya diğer duygusal blokajların kökenini bulmaya başlayabilir ve iyileşme yolculuğunuza adım atabilirsiniz. Bu tekniğin arkasındaki fikir, sol yumruğumuzu sıktığımızda beynimizin hafıza ile ilgili bölgelerini aktive ettiğimizdir. Bu bazı unutulmuş veya bastırılmış anıların gün yüzüne çıkmasına yardımcı olabilir. Özellikle kaygı ve stres yaşayan insanlar için bu anılar geçmişte yaşanmış ancak hatırlanmamış olaylarla bağlantılı olabilir. Şimdi tekniği denemek ve geçmişinize bir yolculuk yapmak için size rehberlik edecek bir meditasyon yapacağız. Şimdi rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Gözlerinizi kapatın ve birkaç derin nefes alın. Nefes alırken karnınızın şiştiğini, nefes verirkense gevşediğini hissedin. Zihninizi ve bedeninizi bu an için hazırlayın. Sadece burada ve şimdiye odaklanın. Şimdi sol yumruğunuzu yavaşça sıkın. Tüm dikkatinizi bu ana getirin. Fiziksel veya ruhsal sıkıntılarınıza, hastalıklarınıza sebep olan travmanızı bulmak için sesli olarak sorun. Örneğin, bilinçaltım, anksiyete yaşamama sebep olan travmamı hemen şimdi göster şeklinde sorun. Sorduktan sonra hiçbir şey düşünmeden bekleyin. Bir süre sonra gözünüzün önüne anılar gelmeye başlayacaktır. Bu anıyı tekrar yaşamak yerine onu bir gözlemci gibi izleyin. Neler oluyor? Kimler var? Neler hissediyorsunuz? Eğer güçlü duygular hissederseniz derin nefesler alın. Ve bu sürecin güvenli bir alan içinde gerçekleştiğini unutmayın. Şimdi yavaşça yumruğunuzu gevşetin ve birkaç derin nefes alın. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Bu çalışmanın bazı duygularınızı yüzeye çıkarmış olabileceğinin farkındayım. Kendinize karşı nazik olun. Travma iyileştirme teknikleri de kanalımızda paylaşılıyor olacak. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler.